Merhaba, ben Bengüsu. Bugünkü deneyimin amacı sıcak suyun mu yoksa soğuk suyun mu üstte kalmak istediğini kanıtlamak. Malzemelerimiz ayrıştırıcı bir tane, 2 bardak sıcak su ve 2 bardak soğuk su. Sıcak su ve soğuk suyu ayırt etmek için renklendirdim. Deneyimizde miktarı az olanı fazla olanın üstüne koyuyoruz. İlk önce sıcak suyu soğuk suyun üstüne yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi sıcak su yukarıda kaldı. Şimdi soğuk suyu sıcak suyun üstüne yerleştireceğim. Şunu şöyle biraz kenara çekelim. Ve burada gördüğünüz gibi sıcak su ve soğuk su karıştı. Şimdi neden burada karıştı, neden burada karışmadı? Çünkü burada soğuk suyu sıcak suyun üstüne yükledik. Ve sıcak su her zaman yukarıda kalmak ister. O yüzden karıştı. Buradaysa sıcak su yukarıda kaldı. Çünkü sıcak su yukarıda kalmak ister. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.